Şöyle biraz geride duralım. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika harika bir şey yapacağız arkadaşlar. Peki bugün sizinle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün bir iskelet olacağım. Gerçekten çok korkunç, farkındayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün yeni bir scam taktiği gelmiş arkadaşlar. Onun uyarısını yapmıştım. Hemen de bu videodan sonra dünkü videoyu izleyip arkadaşlar bu şekilde scamlenmezsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada benim Roblox kullanıcı adım Busra Altın Y T. Beni oradan followlarsınız eğer ben öndeyken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Bu harika harika bir şey olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Adopt Me'ye yeni bir pet geleceği söylentileri var. Bilmiyorum. Bence gelse nasıl olur, gelmese nasıl olur bilmiyorum. Pet'i beğendim mi? Aslında beğendim. Ama şu anki göreceğiniz halini beğendim. Normal halini beğenmedim. Ben, bence normal hali birazcık korkunç. Shadow gibi korkunç duruyor bence. Benim fikrim sadece arkadaşlar bu. Hani başkalarına göre güzel gelebilir. Ama benim fikrim sorulacaksa arkadaşlar birazcık korkunç arkadaşlar gerçekten. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. İki tane Flypod çekilişine katılmak istiyorsanız arkadaşlar bu kanala abone olup bu videoya like atıp bildirimleri açmak ve süper beyaz sabitle hemen arkadaşlar. Ona da like atıp bildirimlerini açmak, yani abone olup bildirimlerini açmak arkadaşlar ve ayrıca Discord'umuza koşa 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 gelmek arkadaşlar. Bu kadar basit gerçekten. Bu arada arkadaşlar her zaman her videoda söyleyeceğim artık. Çünkü bazı arkadaşlarımız Discord'u çok yanlış anlıyor. Discord'u bilmediği için. Discord arkadaşlar bizim Discord'umuz böyle küfürlü falan bir ortam yok. Seviyesiz bir ortam yok. Seviyeli bir şekilde hep beraber beyaz oyun ailesi olarak arkadaşlar orada sohbet ediyoruz. Çekiliş şartları da iki tane Flypod'u kazanmanın çekiliş şartı da bunlar arkadaşlar. Bunları yaparsanız yorumlara da katılıyorum istiyorum yazarsanız arkadaşlar çekilişe katılmış olursunuz. Bu arada arkadaşlar şunu da hatırlatmak istiyorum. Sadece katılıyorum istiyorum kullanıcı adı yazmayın. Videoyla ilgili yorumlarınızı yapın. Yani sonra onu yazın. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Phoenix yani anka kuşu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adopt Me böyle bir şey çıkarttı. Böyle bir şey getirileceğini söyledi arkadaşlar. Gerçekten Phoenix yani anka kuşu da arkadaşlar çok ama çok eskiden bir kere Adopt Me'de görmüştük. Peki nasıl görmüştük arkadaşlar? Bu yeni pet gelecek mi? Geldi mi? Hazırlıkları var mı? Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. İlk başta şunu bir göstereyim size. Evet arkadaşlar. Beyaz Oyun kanalında yeni scammer taktığı de taktığı uykulu uykulu video çekerseniz arkadaşlar böyle oluyor. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar yeni scammer taktiği denedim. Evet denedim. Yorumlarınızı canlandırdım. Yani arkadaşlar Adopt Me'deki sizin komik anlarınızı canlandırdım. Bu videoyu lütfen izleyin. Gerçekten çok komik arkadaşlar. Bence kesinlikle izleyin. Acun bunu görmesin. O ses Roblox. Diğer Roblox'u unutun. Diğer tüm yaptığım o ses Adopt Me'leri unutun arkadaşlar. Bu çok ama çok ama çok farklı. Garantisini veriyorum. Zor parkur hile ile bitirdim. Adopt Me'nin parkurunu biliyorsunuz ki arkadaşlar. Normalde bayağı bir son parkur falan zor oluyordu. Şimdi çok ama çok basit bir yöntem buldum ve bunu sizin önünüze sürdüm. Adopt Me'de hayalet olma hilesi. Arkadaşlar Adopt Me'de resmen bildiğiniz mezar taşı olmadan hayalet hilesi buldum arkadaşlar. Sonunda buldum arkadaşlar. Yeni Çin yılı güncellemesi hepimiz biliyoruz şu anda. En yakın arkadaşım beni kandırdı. Çok güzel bir roleplay ve Akilotör'ü Roblox YouTuber'larını sordum. Beni sorarken çok güldüm arkadaşlar. Bununla da gidip hemen kanaldan izleyebilirsiniz. Evet Evet, e sen like attın mı? Diyor şuradan hemen şuralardan bir yerlerden like atıyorsun. Şimdi videoya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu da dünkü dediğim gibi scam taktiğinden kalan bir şey. Hemen normal tipimize dönelim. Evet, normal tipim gel buraya. Dur, surat ifademi de hemen değiştireyim. Surat ifademi de değiştirdim. Oo wow, çok iyi. Mavi gözlü oldum. Bugün de mavi gözlü oldum. Yok ya, mavi gözü sevmedim şu anda. Bir dakika, şu gözlü olalım. Evet, bu göz güzel arkadaşlar. Evet, Phoenix yani anka kuşu Adopt Me'ye geleceğini söyledi arkadaşlar. Siz ister misiniz? Yani Dream Pet'iniz falan olur mu anka kuşu? Benim gerçekten Dream Pet'im bir önceki güncellemede arkadaşlar Snow Owl'du arkadaşlar. Şöyle yazalım hatta. Snow Owl nerede? Snow Owl. Evet, onda megasını yaptık zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, çünkü gerçekten benim ilk gördüğümde Snow Owl böyle dream'im olmuştu arkadaşlar. Daha Adopt Me'ye gelmeden. Sizin peki anka kuşu gelse Dream Pet'iniz olur mu arkadaşlar? O yüzden ben anka kuşu Adopt Me'ye az çok ne kadar gelir gelmez diye size çok ama çok eski bir oyuncak göstereceğim. Gerçekten fazlasıyla eski ve değerli bu yüzden arkadaşlar. Adopt Me'de bu oyuncağı çıkardık, bu peti neden çıkarmadık dediyse arkadaşlar bu pet de yakında bence gelir diye düşünüyorum. Çünkü oyuncağı var. Petin kendisi yok. Evet arkadaşlar, Phoenix Plush, yani anka kuşunun pluşu arkadaşlar burada bakın şöyle gözüküyor. Demek ki size şunu söyleyeyim. Demek ki yani gelse buna benzer bir şey olacak. Neye benziyor? Değişik. Bence yani Adopt Me daha önce çıkardığı bir şeye benzetir gibime geliyor bana arkadaşlar. Yani bu da gayet İyi aslında, fena değil. Şöyle elimizde görelim mi? Böyle, evet bakın arkadaşlar, suratı falan böyle birazcık kargayı anımsatıyor. Değişik yani, bence güzel. Bir de gerçek hayattaki şey görelim. Anka kuşunu görelim hemen. Gerçek hayattaki anka kuşu böyle bir şey arkadaşlar. İşte turuncu, yani alevler gibi böyle ateş saçıyormuş gibi. Adopt Me'de o yüzden büyük ihtimal pluşunu turuncu yaptı. Şöyle bakabilirsiniz sıra sıra. Yani Google'da Phoenix yazınca böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar gayet böyle enteresan, birazcık ürkütücü, birazcık da asil bir pet aslında Phoenix. İşte anka kuşu. Şuradan daha net belli oluyor. Şöyle kanatları falan var. Kuyruğu falan çok iyi duruyor arkadaşlar. Bakalım gelecek mi acaba? Bence gelir gibi düşünüyorum. Çünkü peluşunu çıkaralı o kadar çok olmuş ki peluşu bile değerlenmiş arkadaşlar. Kendini düşünemiyorum değerini. Robux'lu mu gelir diye sorarsanız bence Robux'lu gelmez arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ya da Robux'lu gelir, Shadow gibi kalkar. Öyle düşünüyorum ama umarım Robux'lu gelmez. Umarım parayla alabileceğimiz bir şey olur. Kasan alır arkadaşlar. Yani hakikaten emek harcayan alır diye düşünüyorum. Daha iyi oluyor öyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Süper Beyaz kanalı burada arkadaşlar. Süper Beyaz'da Minecraft videoları çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok ama çok güzel videolar var. Gidip hemen izleyebilirsiniz. Süper Beyaz'ı bağlantısı da yorumlarda, hatta sabitteki yorumda Discord sunucusuyla arkadaşlar Süper Beyaz'ın bağlantısı sabitteki yorumda. Oradan bizlere oralardan ulaşabilirsiniz. Bu kanalı da desteklemeyi unutmayın lütfen. Çünkü bu kanalın gerçekten Sizlerin desteğe ihtiyacı var. Sizlerin yaptığı desteğe ihtiyacı var. Yani bu kanalla ilgili gerçekten çok böyle bir umutluyum. Nedense içimde bir ferahlık var arkadaşlar. Siz de buna bana yardımcı olabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün peki ne yapacağız? Demek ki diyorum böyle bir pet gelecek. Gerçekten pet güzel olur diye düşünüyorum. Böyle bir pet gelirse acaba karşılığında az çok ne verecekler? Çünkü oyuncağı şu anda değerli. Bayağı bir değerli oyuncağı. Hemen şu petimizi kaldıralım. O peti trade yapıyoruz sanmasınlar. Evet, e, trade'lerimizi de everiyon ve gidiyoruz. Serverda umarım birileri vardır dedim mi? Olmaz, zürefalı falan kişiler var gerçekten. Bakalım birazdan atalım. Belki bir iki kişi böyle bir trade atar diye düşünüyorum. Ama bu gerçekten çok değerli bir oyuncak var şu anda elimizde. Şuradan hemen yazalım. Evet arkadaşlar, şu anda yazıyorum. Bakalım kimler trade atacak bize. Hemen şöyle şöyle yazalım. Evet yazıyorum. Hadi gelin gelin. Buradayım. Evet buradayım. Evet bir tane trade geldi. Bakalım bu arkadaşımız bunun için bize ne verecek arkadaşlar. Hemen koydum anka kuşunu. Yani daha doğrusu peluşunu koydum. Bir mi vereceksin sadece? Eski bir oyuncak nasıl bir verirsin? Yani şekline bile ver, verilmez yani bu. Gerçekten verilmez. Maalesef ki Dejdar'a basmak zorundayım. Bakalım başka bir arkadaşımız teklif atacak mı? Ben gerçekten çok kalabalık bir server'a girdim. Bir tane yine arkadaşımız teklif attı. Bakalım karşısında yalan. Vermeyeceksin. N F R kanguru koyuyor, geri Dejdar'a basıyor. Yani benim bundan var diyor arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Tamam olabilir. Tamam olabilir. Güle güle kullan N F R kangurunu. Bende de megası var ama olsun yine de. Gerçekten. Ama ben asla göstermeyeceğim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, bakalım trade bekliyorum. Bakalım Alessandra geldi. Bakalım Alessandra büyük ihtimal kanguruya geldi arkadaşlar ama ben ona troll yapacağım. O yüzden F R şey koyuyor full ground. Yani gerçekten ne kadar büyük teklifler sunuyorsunuz şu anda bunun için. Birden mi oldu bu? Gerçekten birden mi oldu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dejdar'la bastım çünkü bu peluşu vermek istemiyorum. Zaten o da birazcık değerinden üstü olurdu. Ben değerinin üstünü istemiyorum ama buna da çok güzel petler alınabilir bu pet, peluşa. Bakalım başka bir trade bekleyelim. Hatta biz birine trade atalım artık. Ne yapalım? Verecekler mi? Bakalım trade atalım şu arkadaşımıza. Hemen attım. Yok, trade kabul etmiyor şanstan. Çok iyi. Şu arkadaşımıza atalım bir de trade. Evet arkadaşlar, bakalım sana koydum. Bakalım ne yapacakmış? Bunu vermez herhalde bunun karşılığında. Vermez. Bence vermemeli zaten. Ama bu da değerli bir oyuncak. Verecek mi? Shiba koyuyor. Karşısına Shiba veririm diyor. Dejder o kadar değil arkadaşlar. Gerçekten Right Fly potlu bir şey yani. Play Right olan bir tane pet alabilirsiniz. Bunun karşısında bu kadar değil. O birazcık scammer'lığa giriyor gerçekten. Olmaz. Ama arkadaşlar eğer yeni gelecek Anka kuşunun, yani yeni gelecek Phoenix'in arkadaşlar nasıl göründüğünü merak ediyorsunuz arkadaşlar. İşte bu tipte falan gözükecek. Sizce güzel mi? Ben Çok beğen-, beğenmedim ya. Çok farklı geliyor bana. Bence gerçekten ama böyle gözükür diye düşünüyorum. Çünkü Adopt Me bir daha böyle sadece renklendirebilir mi diye düşündüm. Hayır ya, olmaz. Yine aynı bu şekilde gözükür arkadaşlar. Anka kuşu gelirse, yani yeni petin böyle bir haberi çıktı. Ben de bu yüzden peluşu olduğu için böyle bir karar aldım. Size de peluşunu gösterdim. Aslında yeni peti birazcık ifşaladım arkadaşlar. Gerçekten ifşaladım. Çünkü yani bu herkeste olan bir oyuncak değil. O yüzden herkesin ifşalaması da mümkün değil arkadaşlar. Şöyle size hatta şöyle yakından da güzelce göstereyim. İşte anka kuşu böyle olacak arkadaşlar. Umarım gelir mi diyorsunuz, yoksa aman gelse de olur gelmese de mi olur diyorsunuz arkadaşlar. Bunu yorumlarda belli edin arkadaşlar. Çekiliş şartlarını yapmayı unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.